Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Focaccia, focaccia veya da focaccia, en doğrusunu yorumlar kısmında yazarsanız çok mutlu olurum. Dilerseniz hızlıca tarife geçelim. Bunun için iki buçuk su bardağı ılık suyu derince bir kabın içerisine aktarıyorum. Üzerine de yavaş yavaştan toplamda dört buçuk su bardağı un ekleyeceğim. Burada cıvık yumuşak hamur olması gerekiyor. Sizi hiç korkutmasın. Ve üzerine de bir paket toz maya, bir yemek kaşığı da toz şeker ekleyip tahta kaşık yardımı ile iyice karıştırıyorum. Burada macun kıvamını veriyorum ve ön mayalamak için üzerine streç filmle kapatacağım. Böyle spatulanız varsa işinize çok yarayacaktır. Hamuru kurtarmış olursunuz. Eğer zamanınız varsa bir gece önceden hazırlayıp üzerine streç filmle kapatıp buzdolabında bekletirseniz çakma ön mayanız hazır olacaktır. Ve böylelikle sanki böyle ekşimsi mayalı ekmek hazırlamış olursunuz. Şimdi üstünü kapatıyorum ve on beş dakika oda ısısında beklettirdim. Hafiften böyle kabarmış oldu. Bakın lıngır lıngır çok tatlı duruyor. Şimdi de üstüne iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da kekik ekliyorum. Eğer varsa taze kekik de kullanabilirsiniz. Bütün videonun tamamını hesaplarsak yarım çay bardağı zeytinyağı gitti. Sosu için ise ayrı iki yemek kaşığı zeytinyağı kullanmış oldum. Şimdi hamuru toplarken toplamda yarım çay bardağı zeytinyağı kullanmış oldum. Arada böyle elime yapışmaya başlayınca azar azardan zeytinyağı ekleyip parmaklarımı hamurdan kurtarıyorum. İyice toplamda dört beş dakika dakika tutarak yoğurdum. Şimdi üstünü streç filmle kapatıp bir saat dinlendireceğim. Güzelce hava almayacak şekilde kapatıyorum. Dinlensin. Sosu için ise iki diş sarımsağı küçük küçük doğradım ve üzerine de bir tatlı kaşığı kekik ve yaklaşık iki üç yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip güzelce karıştırıyorum. Ve artık ekmeğimiz neredeyse hazır. Bakın iki üç katı kabarmış oldu. Lıngır lıngır çok güzel oldu. Bir öncekinde borcamda yaptığımda biraz çıkması zor olmuştu. O yüzden de artık ders aldım. Yağlı kağıdı borcamın içerisine koyuyorum. Ve altına da güzelce sarımsaklı sosumdan sürüyorum her tarafına. Leziz bir lezzet katıyor ayrı. Şimdi de hamurumu direkt üstüne aktarıyorum.
Kaba yapışanları da spatula, böyle düzenleyici spatula yardımıyla iyice temizliyorum. Burada iyice yoğurmanız çok önemli en başta. Eğer varsa ayaklı mikserinizin hamur yoğurma aparatıyla da yoğurabilirsiniz. Ama böyle slime yapıyormuş gibi elinizle yoğurursanız çok daha makbul olacaktır. Hazırladığım sostan da hem altına hem üstüne sürmüş oldum. Her tarafına gelecek şekilde sosumu sürüyorum. Ve üstünü derince böyle tepsiyle kapattım ve yirmi dakika beklettirdim. yirmi dakika sonra daha da kabarmış oldu. Tepsi mayası için bekletirken fırınımı da yüz doksan dereceye ayarladım. Güzelce ısınsın. Şimdi o meşhur hareketi ben de yapıyorum. Parmaklarımla şöyle hafif hafif bastırdım. Çok fazla bastırmıyorum. iki üç kere yaparsanız yeterli olacaktır. Ve böyle pofidik baloncuklar oluşuyor. Çok güzel oldu. Ben çeri domates ve maydanoz, biraz da da siyah zeytinler kullanmış oldum. Burada dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. En başta porsiyonlayıp kesip yapabilirsiniz. Veya da kuru soğanlarla nasıl seviyorsanız öyle süsleyebilirsiniz. Biraz yeşil biber, kırmızı biber. Burada tamamen sizin terzinize bağlıdır. Ben evde ne bulduysam onu üzerine atmış oldum aslında. Süslemesi de yapımı da çok kolay. Görünümü de şahane oldu. Artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecede kırk beş elli dakika aralığında pişiyor. Hiç fırını açmadım. Ben tam elli dakika pişirdim. Nar gibi üstünü kızarttım. Ama pembemsi olmasını seviyorum diyorsanız kırk beş dakikada yetiyor. Eviniz mis gibi zeytinyağlı sarımsak kokacaktır. Gerçi İtalya'da nasıl oluyor hiç bilmiyorum ama bu da çok güzel. Biz çok beğendik. Biraz da sizi Ramazan'da İtalya'ya götürmek istedim. Şimdi de yağlı kağıttan bakın ne kadar kolay çıkıyor. Ve hazır. Artık ilk sıcağı çıkınca dilimleyip tüketebilirsiniz afiyetle. Ben daha çok eşime böyle sandviç yapıyorum içerisine. Peynir, zeytin koyuyorum ve götürüyor iş yerine kahvaltı için. Bakın nasıl da kabarmış, çok güzel oldu. Eğer küçük borcamınız varsa hamuru ikiye bölüp de aynı anda pişirebilirsiniz iki adet. Şimdi de dilimleyip tabaklara süslüyorum.
Muhteşem oldu. Ben hatta yarısını kayınvalideme de vermiş oldum. Biliyorsunuz ki yeni taşındım ben. Şu anda evimiz kentsel dönüşüme girdiği için kirada oturuyoruz. Kayınvalideme de o kadar yakınım ki camdan cama <laughs> bakışıyoruz. O yüzden de artık ne pişirsem kayınvalideme götürebiliyorum. Burada da küçük bir spoiler yapmak istedim. Bayram kahvaltısı hazırlıklarını yapmıştım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.